Bizim için de tabii ki çok mutlu olduk, çok heyecanlandık, gördük. Bir beklerken iki gördük çok şükür. Çok şükür biri sağdaydı, biri soldaydı. İkisi ayrı ayrı tutunmuştu. Tabii biz de beklemiyorduk, kimse beklemiyordu. Ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz, şaşırdık yani ama çok şükür sağ salim kucağımıza aldık. Ben diğer düşüklerim olduktan sonra mesela bunlarda çok korkmuştum. Hani her kontrollere gittiğimde acaba yaşıyorlar mı, kalpleri durmuş mu, biri duruyor, biri Allah korusun düşmüş mü? Hep bu korkuyla gittim ama her gördüğümde mesela görüyordum kalpleri atıyor, sağlıklılar, eve geliyordum ama yine içime bir korku düşüyordu. Doktorumuz sağ olsun Lale Hanım bana dedi böyle 9 ay geçmez, kendini strese sokma, hiçbir şey düşünme. Gerçekten de öyle yaptım, hiçbir şey düşünmedim. Olumsuz hiçbir şey düşünmedim. Mucizeler çok şükür kucağımızda, ağlıyorlar ağlıyorum, gülüyorlar gülüyorum. <laughs> En ufak bir yani hüzünlerinde, her şeylerinde hani kendim yaşıyormuş gibi, onların duygularını yaşıyormuşum gibi hissediyorum ama yani diyorum ne olursa olsun hani çok başka bir duygu. Yani tarif edilemez.
Yani ben kilitlendim zaten, ben konuşamadım da eşim biraz duygulandı. Tabii duygunun yoğun olduğu bir şeydi. Sonra kontroller oldu. Tabii kontrole gittiğimiz zaman doktorumuz bize ikiz olduğunu söyledi. Bu sefer daha çok şaşırdık, daha çok mutlu olduk. Aynı zamanda da tabii endişeye kapıldık çünkü iki defa daha düşümüz olmuştu. Bebek beklerken bir de birinin tüp bebek, birinin normal doğum olması da ayrı bir mucize gibi bir şey oldu yani. Bana derlerdi mesela, baba olunca anlarsın. Herkese söylerler gerçi de. Yani harbiden öyleymiş yani, baba olmadan anlayamıyorsun. Çok farklı bir duygu, ağır bir sorumluluk.
Yaptığımız muayene sonucunda Elif Hanım'ın rahiminde çift uterus dediğimiz çift rahim anomalisi olduğunu saptadık. Ama tabii ki bunun tek başına bir kısırlık sebebi olmadığını biliyorduk. Bize tek embriyo transferi yapmamız gerekiyordu. Çünkü çift rahimi olan hastalarda kısırlık çok büyük bir problem olmasa bile gebelik sırasında erken düşük oranları ve erken doğum oranları bu hastalarda daha fazla oluyor. Ve ikiz gebelik olma olasılığı da tabii ki bu risklerin daha fazla görülme olasılığını arttırıyor. Muayenesinde tek kese beklerken iki kese olduğunu gördük. Yani korktuğumuz başımıza geldi. Tabii ki ilk başta sevindik. Gebelik elde etmek sonuçta güzel bir haber ama biraz da tedirgin olduk. Çünkü takiplerde zaten iki tane düşük hikayemiz vardı.
Hem düşük riski olduğu için hem de erken doğum riski olduğu için biraz yakın takip yaptık. Normal hiç infertilitesi olmayan, kısırlık problemi olmayan çiftlerde %5 oranında gözüküyor. İnfertil dediğimiz kısırlık problemi olan çiftlerde de %8 oranında gözüküyor. Yani aslında baktığımızda bu rahim anomalisi tek başına kısırlık için bir risk faktörü değil.